İlaç yönetimi. İlaçların temini. Hastanelerimizde eczanelerimiz saat sekiz otuz ve on yedi otuz arası çalışmaktadır. Onun dışındaki saatlerde supervisor denetiminde mesai saatleri dışında eczaneden alınan ilaçların takip formu görevli sağlıkçı tarafından doldurularak ilaçlar eczaneden alınır. İlaçların muhafazası. Hastanelerimizde ilaç deposu ve yirmi dört saatten fazla ilaç tutulan tüm birimlerde ilaç muhafazasına yönelik alanlar mevcuttur. Eczanedeki ilaçlar kafes sistemi bulunan dolaplarda muhafaza edilir. İlaç istemleri. Sistem üzerinden hastaya hekimi tarafından e-order düzenlenir. Düzenlenen order eczacının ekranına düşer. Eczacı tarafından onaylanan order hemşire ekranına düşer. Hemşire order kağıdını alarak eczaneye gider. Eczacı e-imzalı hekim orderını gördükten sonra kaşe ıslak imza ile onaylar ve ilaçları hazırlar. Eczane tedavi planı dahilinde her hasta için ayrı bir paketleme yapar. Hazırlanan ilaç paketinin üzerine ilaçların adı, formu, dozu ve hasta bilgileri bulunur. İlaçların eczaneden güvenli transferi için ilaç taşıma arabaları kullanılır. Soğuk zincire tabi ilaçların güvenli transferi için soğuk zincir kutuları ve buz aküleri kullanılır. İlaçların güvenli uygulanması. Hekim tarafından yazılan tedavi planı hemşire gözlem formuna yazılarak düzenlenir. İlaç adı, dozu, uygulama yolu, uygulama zamanı ve süresi açık bir şekilde yazılır. Tedaviyi yapan hemşire, hemşire gözlem formuna adını, soyadını yazar ve imzasını atar. İlaçlar tedavi hazırlama alanında hazırlanarak üzerine ilacın adı ve dozu, uygulama şekli, zamanı ve süresi bilgilerini içeren ilaç kartı ile hazırlanır. Tedavi tepsisi ile hastanın yanına gidildiğinde uygulamayı yapacak hemşire hasta bileklik bilgileri ile tedavi tepsisindeki kimlik bilgilerini karşılaştırır. Hastaya yapacağı ilaç ve uygulaması hakkında bilgi verir. Advers etki nedir? Bir beşeri tıbbi ürünün hastalıktan korunma, bir hastalığın teşhis veya tedavisi veya bir fizyolojik fonksiyonu iyileştirmesi, düzeltilmesi veya değiştirilmesi amacıyla kabul edilen normal dozlarda kullanımda ortaya çıkan zararlı ve amaçlanmamış etkidir. Advers etki bildirimi. Hastanemizde farmakovijilans sorumlusu hastane eczanesinden sorumlu olan eczacıdır. Merkez Şube Farmakovijilans sorumlusu Büşra Şener, Meydan Şube Farmakovijilans sorumlusu ise Ahmet Emre Akkaya'dır. Eczacı advers etki bildirimlerini farmakovijilans sorumlusu olarak TÜFAM'a yapmaktadır.
Hastanemizde advers etki için I Y F R on dört advers etki bildirim formu kullanılmaktadır. Narkotik ve psikotrop ilaçlar. Narkotik ve psikotrop ilaçlar tüm karma servislerde, ameliyathane, yoğun bakımlar ve acil serviste kilitli dolaplarda bulunur. Bu dolapların anahtarları sorumlu hemşirede ve sorumlu shift hemşiresindedir. Her narkotik psikotrop ilaç için ayrı form oluşturulur. Birim sorumluları ellerindeki ilaç tükendiğinde, form bittiğinde veya ellerindeki ilaç miktarı yetersiz olduğunda bu formla beraber eczaneye gider. Devir teslimleri ve yeni stoklar imza karşılığında eczacı tarafından yeni formla birlikte verilir. Devir teslim kayıtlarında ilacın hangi hastaya kaç adet kullanıldığı, ilacın kullanıldığı tarih, ilacı kimin uyguladığı, kime kaç adet ilaç teslim edildiği, teslim alan ve teslim edenlerin imzaları bulunur. Hastanın beraberinde getirdiği ilaçlar. Hastanın beraberinde getirdiği ilaçlar hastanın hekimi tarafından kontrol edilir. Hemşire tarafından form kullanılarak teslim alınır. Hekim tarafından kontrol edilen ve kullanılması uygun bulunan ilaçlar tedavi planına yazılır. Hastanın beraberinde getirdiği ilaçlar hasta odasında bırakılmaz ve hemşire tarafından uygulanır. İlaçların eczaneye iade süreci. Taburcu, tedavisi değişen veya eks olan hastaların o gün kullanılmayan ilaçları sistem üzerinden dosyasından iadesi yapılır. Ayrıca ilaç malzeme iade formu doldurulur. Bir nüshası eczaneye verilir, diğer nüsha birimde saklanır. Miadı dolan veya miadı yaklaşan ilaçlarda miadı yaklaşan ilaç malzeme formu doldurularak eczaneye teslim edilir. Servis ve özellikli birimlerde tüketimi yavaşlayan veya miadı yaklaşan ürünler tespit edilerek miadın dolmasına üç ay kala sorumlu eczacıya bildirilir ve miadı yaklaşan ürün etiketi sarı renk ürünün üzerine yapıştırılır. İlaç güvenliği ile ilgili hataların gerçekleşmesi durumunda yapılacaklar. Yanlış ilaç istenmesi, yanlış ilaç uygulanması, ilacın yanlış yolla uygulanması, ilacın yanlış zamanda uygulanması, eczaneden yanlış ilaç gelmesi, eczaneden ilaçların uygun şartlarda gelmemesi, kayıtların yanlış olması gibi durumların tamamında istenmeyen olay bildirimi sisteminden bildirim yapılır. İlaç uygulamalarında sekiz doğru ilke: doğru hasta, doğru uygulama yolu, doğru ilaç hazırlama, doğru kayıt, doğru yanıt, doğru zaman, doğru doz, doğru ilaç. Akılcı ilaç kullanımı. Akılcı ilaç kullanımı tanımı ilk defa bin dokuz yüz seksen beş yılında Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılmıştır.
Kişilerin klinik bulgularına ve bireysel özelliklerine göre uygun ilacı uygun süre ve dozda, en düşük fiyata ve kolayca sağlayabilmeleri olarak tanımlanmaktadır. Akılcı ilaç yönetimi sorumluları: hekim, eczacı, hemşire, diğer sağlık personeli, hasta ve hasta yakını, üretici, düzenleyici otorite, diğer. Uygun olmayan ilaç kullanım şekilleri: çoklu ilaç kullanımı, ilaçların gereksiz ve aşırı kullanımı, klinik rehberlere uyumsuz tedavi seçimi, piyasaya yeni çıkan ilaçların uygunsuz tercihi, ilaç kullanımında özensiz davranılması, uygunsuz kişisel tedavilere başvurulması. Gereksiz yere antibiyotik tüketimi, gereksiz yere enjeksiyon önerilmesi, gereksiz ve uygunsuz vitamin kullanımı, bilinçsiz gıda takviyesi ve bitkisel ürünlerin kullanımı, ilaç-ilaç etkileşimleri ve besin-ilaç etkileşimlerinin ihmal edilmesi. Akılcı olmayan ilaç kullanımı. Akılcı ilaç kullanımı tanımında yer alan maddelerden herhangi birinin veya birkaçının karşılanamaması durumu, hastaların tedaviye uyumunun azalmasına, ilaç etkileşimlerine, bazı ilaçlara karşı direnç gelişmesine, hastalıkların tekrarlanmasına ya da uzamasına, advers olay görülme sıklığının artmasına, tedavi maliyetlerinin artmasına sebep olur. Tanı ve tedavi sürecinde akılcı ilaç kullanımı, hastanın sorununun tanımlanması, hekim tarafından doğru tanının konulması, ilaçlı veya ilaçsız etkili ve güvenilir tedavinin tanımlanması, tedavinin gerçekleştirebilirliğinin ve maliyetinin değerlendirilmesi, tedavinin başarısı ve hastanın uyumunun değerlendirilmesi. Eğer ilaçla tedavi uygulanacaksa uygun ilaçların seçimi, çoklu ilaç kullanımlarında etkileşimlerin öngörülmesi, her bir ilaç için uygun dozun ve uygulama süresinin belirlenmesi ve uygun reçetenin yazılması gerekmektedir. Bu aşamada güncel tanı ve tedavi kılavuzları esas alınmalıdır. Hasta ve hasta yakını tedavi hakkında bilgilendirilmelidir. Sağlık Bakanlığı bünyesinde akılcı ilaç kullanımı ile ilgili çalışmalar yaklaşık yirmi yıldır sürmektedir. on iki Ekim iki bin on tarihinde Bakan Oluru ile Akılcı İlaç Kullanımı Birimi kurulmuştur. on dokuz Mart iki bin on iki tarihinde Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu bünyesindeki Akılcı İlaç Kullanımı, İlaç Tedarik Yönetimi ve Tanıtım Dairesi kurulmuştur.